Arkadaşlar iyi akşamlar. Gün geçmiyor ki Walken uygulaması yeni bir etkinlik yapmasın. Yine bir etkinlikle karşımızda. Bir küçük oyun tasarlamış. Burada yarışın diyor, sıralamaya girin, ödül kazanın falan filan. Saat 6 PM yani şu an Türkiye saatiyle 9'da olacak. Twitter hesabından paylaştı. Oyunu şuradan detaylara tıkladığımız zaman bir görelim. Şuradan da Türkçe'ye çevirelim. Karanlıkta yürüyorum. Şunu da önümü açayım. Şimdi düşeceğim bir yere. Evet. Öncelikle uygulamayı bu linkten indiriyorsunuz. Linki aşağıda paylaşırım. İndirdikten sonra şöyle bir uygulama geliyor karşınıza. Zaman da yeni geldi. Biz de hemen başvur diyelim bakalım. Uygulamayı indiriyorsunuz. Ve açılsın şimdi. Turnuvaya başvurabilirsiniz diyor. Bakın şuradan. Başvur diyelim. Evet. Token kazanmak istiyor musun? Cartçurt diyor. Tamam. Gmail ile olabilir. Oturum açmamızı istiyor. Mail adresimi seçtim. Cüzdanım var mı diye soruyor. Evet var. Walken'dan cüzdan adresimi alayım. Şuradan. Bu da aynı. İsterseniz şu da aynı zaten. Sol adresimizi alalım buradan. Yapıştıralım. Kaydet diyelim. Evet, uygulamamızla eşleşiyor. 30 Walken'a kadar kazanabilirsin diyor. Tikitleri yani biletleri topla. 6 gün sonra bitecek diyor. Nasıl oynanır? Sağlık ve atak puanlarını iyileştir. Kapılardan geç. Yeşil kapılardan. Topla, et falan filan. Düşmanı patronu yen diyor. Karşında en sonunda bölüm sonu canavarı gibi bir şey çıkıyor. Ve liderlik sıralamasına gir diyor. Tamam. Anlaşıldı. Geç. Örnek. Böyle başlıyoruz. Böyle gidiyoruz. Hop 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 hop. Artı 10'a geçiyorum. Hop. Hop. Bayağı zorlaştırmışlar. Daha basitti bu. Puansız olanı önce oynanabiliyordu. Yani para almasız olanı. Hop. Yanlış yerden girdik. Evet. Tamam. Tamam. Geç. Hop hop hop. Bayağı uzun ve zorlu bir yoldan geçtik. Bakalım boss'la kavga edeceğiz. Dövebileceğiz mi boss'u? Ana. Duvarı geçemedik. Puanımız yetmedi demek ki. Çok ilginç bir şey. Ha. İşte en sonda reklamı izle falan dersen şey yapıyor. Neyse biz bunu reklamla boğmayalım videoyu.
Başa dönersek herhalde izlemeden tekrar puan fazla vermiyor. Yani o şey gidiyor, çark gidiyor ya. En üst seviyedeyken reklam izle dersen o kadar fazla puan vermiş oluyor. Neyse bakalım, yani belki işinize yarar mı bilmiyorum. Sıralamaya girilecek. Niye açılmadı? Sıralamaya girilecek ve şuradan hatta biz bu arada şeye bakalım. Şartlarına bakalım neymiş. Şuradan Türkçe yapsak. Ayın 27'sinde Kasım'ın saat 6'da diyor. Yani şu an Türkiye saatiyle 9'da oluyor. 21'den bahsediyorum. Turnuvaya katıl. Tamam. E-posta Walken'daki cüzdan adresini yapıştır. Cüzdanınız yani Walken'daki cüzdanı alıp yapıştırıyorum buraya numaranı. Tamamdır. İşte oyunu gördünüz. O şekilde oyna diyor. Tamam. Sezon ve ödüllere gelelim. 7 gün sürecekmiş. NFT, NFT hiçbir şey gerekmez diyor. Geri sayım sayacı var diyor. Nasıl yaptığınızı kontrol. Liderlik tablosu ve görüntüle. Top 5000 oyuncu bu sezon. En iyi 5000 oyuncunun altındaysanız puanınız liderlik tablosunda görüntülenmeyeceğini lütfen unutmayın. İlk 5000'e girmemiz gerekiyormuş. Zafer biletlerini toplayın. Liderlik tablosuna çıkın. Sezonun top 5000 oyuncularına, top 5000 oyuncularına katılın ve ödüller aşağıdaki gibidir. Hani oğlum aşağıda nerede? Evet, az önce ben de görmüştüm. Sayfa mı yüklenmedi? Ne oldu? Şurada bir tablo olacak. Niye göstermedi onu? Türkçe'ye çevir dedik. O yüzden mi göstermedi? Bir daha açalım. Birinci olursanız 30.000 Walken, ikinciye 10.000, üçüncüye 5.000, 4-10 arası 2500. Biz aşağılarda olduğumuzu düşünelim. En aşağı 2500-5000 arasındaysanız 100 Walken. 100 Walken kaç para yapıyor? 4 dolar falan mı yapıyor? 3-4 dolar bir şey yapıyor. Uğraşmaya değer mi? Bilmem. Siz bilirsiniz. Oyun sararsa oynanabilir. Öyle arada bir girip oynayabilirsiniz. Ya da iyice böyle seviye kasmaya çalışırsanız 30.000 Walken bayağı bir şey yapar ama birinci olmak için bu hayvan gibi oynar. Bu Japonlar falan zaten suyunu çıkartıyor işin. Bakalım bir daha oyuna girelim. Yani bu şartlar anlaşıldı arkadaşlar. Uygulamayı indiriyorsunuz. Linki var burada zaten. Ben linkini paylaşırım. Oynamaya başlıyorsunuz. Cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz sadece. O da herhalde kazanırsanız önemli. Zaten o aşamayı geçmeden oynatmıyor sizi. Ama herkes yüklendi mi? Ne oldu? Bir takıldı gibi sanki. Şunu bir kapatıp tekrar açsak. Oyun bittiği zaman reklamlar izlerseniz puanlarınız artıyor ama onun seviye yükseltmeye, sıralamada yukarı geçmeye bir faydası var mı? Tam emin değilim. İlla ki vardır. Madem öyle bir seçenek koymuş.
Şimdi herkes girince bu bir dondu, bir şeyler oldu. Ama siz olayı anladınız. Uygulamayı indiriyorsun, yarışmaya başlıyorsun. İstersen reklamları sonunda izliyorsun veya izlemiyorsun. Sıralamaya girmeye çalışıyorsun. 100 Walken alsan 2500 ile 5000 arasına girilir bence. 7 gün boyunca oynayacaksın. Çok az bile oynasam bence o sıraya girilir diye düşünüyorum. En azından uygulamayı indirip cüzdanınızı yapıştırın. Böyle arada bir denk gelirse, vaktiniz olursa oynasanız o kadar çok kullanıcısı var mıdır? Veya bu uygulamayı indirir mi? Veya yarışır mı bilmiyorum. Ya da siz bilirsiniz işte. Benim zamanım daha değerli, daha önemli işlerim var diyorsanız hiç uğraşmaya da değmeyebilir. Neyse. Videoyu fazla uzatmayalım. Açılmıyor. Bir daha deneyelim çıkıp. Benim internetimle mi ilgili sorun var? Bu arada bizim şeyimiz Moonwalk'ine girmesin. Evet, girmemiş. Güzel. Bir daha deneyelim. Neyse, donuyor. Siz girdiğiniz zaman büyük ihtimalle düzelmiş olacaktır. Özellikle genç arkadaşlar deneyebilir yani. Zaten telefonun elinizde, öyle bir canınız sıkıldığında birer kere oynasanız, günde birkaç kere oynasanız 100 Walken kazanabiliriz diye düşünüyorum. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz.